Merhaba arkadaşlar, Gama Yayınları'nın branş denemelerindeki soruları çözmekle devam ediyoruz. Deneme 2'deyiz şu anda. Bir numaralı soruyla başlayalım hocam istersen.
Başlayalım hocam. Şimdi bize arkadaşlar bu soruda Fransa bisiklet turu dünyada bisiklet sporunun en prestijli yarışlarından birisidir. 106. kez organize edilen 2019 yılındaki organizasyonda katılımcılara 2,5 milyon avro para ödülü dağıtılmıştır. Bir takım etaplardan oluşan bu turda bisikletçiler yaklaşık 3600 kilometre yol kat etmektedir. Yarış bisikletlerinin tekerleklerinin çapı yarış standartlarına göre 60 cm olmalıdır. Yarışçıların pedalı bir tam tur döndürmesi tekerleğin iki tam tur dönmesini sağladığına göre Fransa bisiklet turuna katılan bisikletçiler tur sonunda kaç tam tur pedal çevirmişlerdir diyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi hocam öncelikle bize bütün bisikletlerin tekerleklerinin aslında standart olduğu söyleniyor.
Hı hı. Evet, standart ve 60 santimetreymiş çapı.
Bir kere bir çapı. Dolayısıyla da burada bilmemiz gereken şey bir tekerlek bir tam tur döndüğü zaman çevresi kadar yol alacaktır.
Çevresi kadar yol alırdı. O zaman biz çapını bildiğimize göre çevresini hemen buluruz. Çevresini de bulduğumuza göre ne kadar yol aldığını bir tam turda onu buluruz.
Evet. Aynen. Dolayısıyla da burada eğer bunun çapı 60 santimse ben tekerleğin yarı çapının 30 santim olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bir çemberin çevresi 2 pi r olduğundan dolayı da biz bir tam tur döndüğünde kaç santim yol alacağını bu söyleyebiliriz.
Çevresi 2 pi r'dir. Hı hı.
Şimdi burada R değerimiz 30 santim olduğu için pi r 3 almam gerektiğini söylüyor.
3'tür. Pi de 3'tür. O zaman 180 santimetre gelir. Burada bulduğumuz 180 santimetre tekerleğin hem çevresi hem de ne kadar yol aldığı arkadaşlar.
Aynen. Evet. Dolayısıyla da burada da aynı zamanda şu söyleniyor. Eğer bisikletçiler pedalı bir defa döndürürlerse tekerlekte iki tam tur dönüyor.
Tekerlek 2 tam tur. Hı hı.
Dolayısıyla bu tekerleğin bir tam tur dönmesi karşılığında bisikletin aldığı mesafe.
Hı hı.
<clears throat> Dolayısıyla ben pedalın bir tam tur döndürüldüğünde ne kadar yol alacağını söyleyebilirim.
180 çarpı 2.
Evet.
Çünkü arkadaşlar 2 tam tur dönüyormuş bir pedalda.
Aynen. Dolayısıyla da 180 çarpı 2'den 360 santim yol alacaktır.
Hı hı.
Eğer pedalı bir defa döndürürsek tekerlek iki defa dönüyor ve 360 santimde bisiklet yol almış oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi bana bu yarışın 3600 kilometre olduğu söyleniyor ve ben 3600,
Hı hı. Fakat biz yolumuzu santimetre olarak bulduk. Önce bir çevirme işlemlerini yapalım burada.
evet. Dolayısıyla bir tam turu 300 tam tur pedal döndüğünde bisiklet 360 santim yol alıyorsa 3600 kilometre gidebilmek için pedalı kaç tur tam tur döndürmemiz lazım?
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Dediğiniz gibi önce bizim burada yapmamız gereken şey kilometreyi santimetreye çevirmek.
Hı hı.
Çünkü biz bisikletin pedalın döndürülmesine karşılık kaç santim yol alacağını bulduk.
Hı hı.
Şimdi burada hocam aslında üslü sayılarda bizim öğrenmemiz gereken ya da daha doğrusu öğrenmemizin amacı büyük sayılar yerine daha pratik, daha basit bir şekilde ifade etmek.
Devreye giriyor, evet. Hı hı.
O halde ben bunu kilometreye çevirmek istersem, daha doğrusu santimetreye çevirmek istersem Onun kuvvetlerinden kullanabilirim galiba.
Önce bir 3636 çarpı 10 üzeri 2 olarak yazalım.
10 üzeri 2 diye yazdık.
Bunu metreye çevirmek için 10 üzeri 3 ile çarpıyoruz.
1000 ile çarparız.
Yani 1000 ile çarpıyoruz.
Aynen.
Bunu metreyi de santimetreye çevirmek istiyorsak 100 ile çarpmamız lazım.
100 ile çarparız.
Yani 10 üzeri 2.
Dolayısıyla da bu yolun biz 36 çarpı 10 üzeri 7 santimetre olduğunu söyleyebiliriz.
36 çarpı 10 üzeri olduğunu bulduk. Evet.
Bu 10 üzeri 7'yi hemen bulduk ama öğrenciler herhalde biliyorlardır.
Tabanları aynı iken üslü sayıların üstleri toplanıyordu.
Üstler toplanıyordu.
Hı hı.
Tabanlarımız aynı olduğu için de üstleri toplamış olduk.
Evet.
Şimdi dolayısıyla da biz burada bir tam tur pedal döndüğünde bisiklet şu kadar, yani 360 santim yol alıyorsa 36 çarpı 10 üzeri 7 santim yol alması için pedalı kaç defa döndürmemiz lazım?
Hı hı.
Bunun için de tabii ki bölme yapmamız lazım.
Hı hı.
36 çarpı 10 üzeri 7'yi 360'a böleceğiz.
7'yi 30 yani 10 üzeri 1 olarak yazabiliriz.
360'ı da 10'un kuvveti olarak yazalım. 10 üzeri 1 olarak yazabiliriz. Çünkü 360'ın sağında bir sıfırı var. O yüzden 10 üzeri 1 olarak yazılabilir.
Hı hı. Hı hı.
O halde 36'lar gitti.
36'lar gidecektir. Bölme işleminde tabanları aynı iken alttaki üst yukarıya işaret değiştirerek çıkıyordu. 10 üzeri 6.
Çıkar ya da üstleri çıkartabilirim. Dolayısıyla 10 üzeri 6 defa döndürme yapmamız gerekiyor bu bisiklet turunu tamamlamamız için. Doğru cevabımız da Ceyhan seçeneği oldu arkadaşlar.
Hı hı.